Herkese selamlar dostlar. My Summer Car'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? Satsuma'yı dıştan modifiye edeceğiz. Yani şunları. Arka cam rüzgarlıkları, arka bagaj spoiler, önek, kaput, dodikler, önek gene. Şurada sisler takılıyor buna. Şu da aslında bunu takmayı sevmem. Ben bunu hiçbir arabada sevmem ama tabii yakışan arabalar var ayrı. Bunu da alalım, gene evde dursun. Onun haricinde cam film alacağız. Sonra bir dıştan yapabileceğimiz modifiyelerden ne var? Şu üçünü alacağız. İçindeki o koltuk kılıfı, göğüs kılıfını falan şimdi almayacağım. Normalde ben onları gerçekleri sevmem ama gene bir alır takarız yani. Almadı olmasın, paramız var nasıl olsa. Bu bölümde alıp modifiye edeceğiz. Sonra yapacağımız işlerden Satsuma kara duman atmaya başladı. Bu bölümün altına save dosyası veririm, haberiniz olsun. Kara duman atmaya başladı. Büyük ihtimalle şu pistonların üzerindeki conta var ya. Üst kapak contası. Neydi ya? Silindir gasket ne diye geçiyor. Onu değiştirmemiz gerekiyor. Ben çünkü biraz asılıyordum arabaya. Büyük ihtimalle o eridi. Ondan dolayı pistonlara yağ atıp kara duman attırıyor. Onun mu değişmesi lazım? Bir de bakımı geldi Satsuma'nın. Şimdi yağ çubuğunu çekince görürsünüz. Hatta çekeyim hemen. Yağ çubuğu kapkara gözüküyor. Böyle gözüktüğü için de bakımı gelmiş diye tahmin ediyorum. Daha gider bunda. Yani sürülmeyecek bir şey değil. Daha sürülür de. Lan nerede ya o? Saat uğraşıyoruz. Şöyle çekelim. Görüyorsunuz yağ siyahlamış. Daha gider ama bunda. Daha bunda gider ama değiştirmekte fayda var gene. İşte bujidir, benzin filtresidir. Yağ filtresi mi, benzin filtresi mi ne var orada? Olur. Durum bu şekilde. Şimdi neden hiçbir arabayı almıyorum? Şu arabaları alabilirim normalde ama en iyisi bizim uncle'ın, amcanın mavi minibüsü. En mantıklısı o geliyor bana. En azından tüm parçalar sığar, getirir buraya takarız. Bir de mat siyah sprey boya alacağım. Mat siyah sprey boyayla alınca hepsini boyayacağız. Çünkü biliyorsunuz Satsuma GT'nin normalde ekler mat siyahtı. 3 tane ek var da ben hepsini takayım dedim. Tarzımız, farkımız nasıl olsa. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle içeri koysak bu kaybolmaz. Biz binelim minibüsümüze. Şehire gidelim. Bir çalıştıralım minibüsü ilk önce. Şimdi dün akşam canlı yayındaydık. Stardew Valley oynuyorduk. Stardew Valley nasıl bir oyun? Bir köy oyunu aslında. Bir köyün içinde hem ekip biçiyoruz. Bahçemiz var. 4 kişi oynuyoruz. Bizim ekip gene var. Herkesin ayrı ayrı evi var. Herkes ayrı ayrı milletle sosyalleşebiliyor kendi çapında. Çiftliğimiz ortak. Çiftliğimizi ortak ekiyoruz. Paramız ortak. Ama herkesin kişisel gelişimi var.
İşte köyün içindeki insanlarla muhabbet edebiliyoruz falan filan. Şimdi en son dün bir yayın yaptık. Herkese yayının sonlarına doğru kız peşine düşmüştü. Bakalım gene bir yayın mı yaparım yoksa bir bölümünü mü çekerim? Yani elimden geldiğince şey yapacağım. Yayın yapmaya çalışacağım müsait olduğum zamanlarda. Yapamadığım zaman videosunu çekip atacağım. Stardew Valley'in. En son işte herkes kız peşine düştü. Bakalım kim hangi kızı tavlarsa oyunda evlenip galiba çocuk yapma gibi falan filan böyle aile işleri falan filan da varmış. Yani şöyle düşünün. Hepimizin evi yan yana, hepimizin kendi ailesi falan filan var. Böyle güzel bir oyun, köy oyunu. Bakalım oynayacağız daha ne kadar oyun ilerleyebiliyor falan. Daha oyuna yeni başladık. Hepimiz dün satın aldık. Girdik bakalım bir topa. Bir yandan da videosunu çekeceğim. Belki siz de izlersiniz, beğenirsiniz oyunu. Burada ben kaba taslak anlattım ama oyunda daha güzel şeyler var. Onun haricinde katıl butonumuz aktif oldu. Abone ol tuşunun yanında büyük ihtimal katıl butonu vardır şu anda. 2.5, 10, 15, 50, 100 diye gidiyor. Koyabildiğim en düşük rakamları koymaya çalıştım. YouTube oraya belli rakamlar koymuş. Ben dedim ki 2.5'tan en düşük 2.5 koyabiliyorduk. Başlayalım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız gönlünüzden ne geçiyorsa oradan destek olabilir. Ayrıca destek paketine göre ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Ayrıcalıklardan hepsi orada yazıyor ama ben bazılarını hatırlıyorum. Hangi seviyede olduğunu bilmiyorum ama videoda isminize teşekkür mesajı. Ondan sonra Discord'da size özel rol ve odalar olan ayrıcalığımız var. Ondan sonra yorumlarda öncelikli cevap verme var. Çünkü şu anda ben 1000 abone geçtikten sonra eskiden tüm yorumlar bildirimlere düşerdi. Oradan bakardım. Şu anda attığınız yorumlar bildirimlere düşmüyor garip bir şekilde. 100 yorum geliyorsa atıyorum. 10 tanesi düşüyor bildirimlere. 10 tanesi 20 tanesi düşüyor. O yüzden böyle bir şey gerekli oldu. Ama ben zaten elimden geldiğince herkese yorumlarını okumaya çalışıyorum. Yani oradaki aslında ayrıcalıklar sadece formalite. Bu ücret karşılığı olarak düşünmeyin onu. Yani ben onların çoğunu işte orada şey var. 100 liralık paket koyduk en sona. Şöyle birisi destek verin bilmiyorum. Verirse de Allah razı olsun. 100 liralık pakette beraber oyun oynama, sohbet, muhabbet var. Ve alt seviyelerdeki tüm ayrıcalıklar var. Ki zaten ben bunların hepsini ücretsiz bir şekilde de yapıyorum. Sohbettir, muhabbettir, oyundur beraber. Yani siz sadece gönlünüzden bir destek vermek geçiyorsa oradan destek olabilirsiniz katıl butonundan. Destek olanlara şimdiden Allah razı olsun. Kesenize bereket. Sağ olun, var olun. Ayrıcalıkları elimden geldiğince uygulamaya çalışacağım. Şimdi şehre gidelim. Parçalarımızı alalım.
Ara ara canlı yayınlar yapacağım. Allah. Hah, iyi. Mektup gitti sandım var ya, ödüm koptu. Ara ara canlı yayınlar yapacağım. Mesela şey düşündüm. Şu saman balyası toplama görevi var ya. Onu mesela canlı yayında yapabiliriz. Bence mantıklı yani. Canlı yayında yaparsak hem sohbet muhabbet olur hem de görevi halletmiş oluruz. Çünkü o görev biliyorsun çok uzun bir görev. Yani 1,5-2 saat sürer. Eğer istiyorsanız canlı yayın bu yorumlarda belirtin. Kaza yapacağım galiba, ben biraz yavaşlayayım. Yorumlarda belirtin. Onu canlı yayın açalım. Hem sohbet muhabbet hem de saman balyası götürelim. Ondan sonra bunları yaptıktan sonra ne kalıyor? Minecraft ne ya? Bak. Beynime Minecraft girmiş. En son kim Minecraft dedi lan bana? My Summer Car'da ne alırız? Kol saati alma görevi şey var. Olayı var biliyorsunuz, görevi değil olayı. Disko'ya gidiyoruz, kavga dövüş falan filan oluyor. Kol saati alıyoruz, onu yaparız. Kumar oynarız. Onu da isteyenler olmuş. İşte abi bir kere kumar oyna diyenler var. Sonra şu kilidi sattığımız abi Joker'in parasını çalıyoruz. Arabaya Satsuma'ya falan zarar veriyor biliyorsunuz. İşte o olayı görmek isteyenler var. Yanan bir ev var biliyorsunuz. Kumarcı abinin orada. Bu arabasını çaldığımız abinin orada. Orada sözde hayalet varmış. Kamerayla falan mı ne gözüküyormuş. Öyle diyorlar yani. Onu görürüz. Ona bakmaya gideriz. Şehirdeki sarı arabanın içinde biliyorsunuz kızla beraber yanlıyor falan bir şeyler yapıyor. Ona kafadan çarpıp öldürüp yanındaki kız da bayılıyor. Kızı kendi arabamıza atıp şeye götürebiliyormuşuz. Bizim eve götürebiliyormuşuz. Yani eve kız atabiliyormuşuz. Sonra o kız bizi arıyormuş. Gezmek falan istiyormuş. Bizimle takılmak istiyormuş. Öyle bir olay varmış mesela, ben onu yeni öğrendim. Onları yaparız. Yarışlarımız var. Rally Drag. Onları yaparız. Kupalarımızı alırız. Bunun gibi işler var. Hani daha ne yapacaksın My Summer Car'da var. Hani daha yapılacak bir şey var mı diye soranlar var yorumlarda. Bu da onun cevabı olsun. Daha bir ton şey var ama yaparız. Selamünaleyküm.
Möllökkätä sinullekin.
5352 5352 ödeyelim. Parçalarımızı alalım. Bakalım bayağı bir kutu geldi mi? Gelmez olur mu? Gelmez olur mu? Ben boşuna mı bunda geldim? Ben boşuna mı bunda geldim? Şimdi arabanın arkasını yanaştıralım. Bunda mazotu çok yavaş eksiliyor yani. Bu araba yakmıyor. O yüzden güzel bir araç. Şimdi geri geri gelelim. Şöyle. Biraz gelelim de şuradan şöyle kafayı verip de dönelim. Tamam, böyle kalsın. Bunda akü bitme falan gibi derdimiz olmadığı için direkt böyle bıraktım. Bagaj açılır mı? Açılmaz.
Hop şöyle milim duralım. Araba çalışsın ya. Evet, şimdi en büyüklerden mesela şu. Büyük ihtimal bu dodiklerin falan oldu. En büyük body kit. 8 9 Lestron Gamers'da 10'a kadar sarma eğitimi. 10. 10 tane parçamız var. Şimdi eve gidelim. Orada videoya devam edeyim. Size sıkılmayın. Hatta gitmeyelim. Neden? Neden gitmeyelim? Ne demiştim? Siyah sprey boya alacağım.
Joo, nähellään tuo sitten morjes.
Mat siyah. 2 tane sprey boya ver. Bir tane parlak kırmızı ver. Lazım olabilir. Bir tane parlak siyah ver. Bir de beyaz ver. Bunları alalım. Çünkü aklımda bir proje var. Beyazı niye aldım bilmiyorum ama diğerleri lazım. Şimdi eve gidince görüşürüz. Siz de sıkmayın. Boşuna. Müziğimizi de açtık. Yavaştan eve doğru gidelim. Evet, eve doğru geldik. Şimdi şov yapalım. Hop, ver yanı ver ver. Oba. Fazla verdik. Ayar fazla oldu. Neyse, zaten böyle durmamız gerekiyordu. Bu araba toprak yolu çok kayıyor ya. Ya aynalarımıza bakalım. Derken de geri geri gelelim. Böyle iyi. Al böyle. İnelim aşağı. Eve kadar gelmişiz. Bu niye böyle oldu ya? Yamuk fark etmişiz. Metre hastalığım var, dön. Arka çamurlu yamulttuk elimizle. Şimdi şöyle şuraya indirelim. 1 2. Telefon çaldı, hemen bakalım. Alo.
Oi meidän likakaivo olisi ihan täynnä.
Temizleriz babam. 2 dakika bekle, videodan sonra gelirim. Şöyle alalım bunu. Aç kapıyı. Biraz hızlı davranıyorum. Sizi sıkmamak istiyorum. Koş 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 koş. Hemen şöyle. Satsuma'ya çalışıp direkt geri geri alalım. Bu arada bu videonun aşağısına save dosyasını vereceğim. Satsuma bu halde. Biliyorsunuz egzoz bile patlatmıyor ilk çalıştığında.
Böyle gelelim. Araba taş gibi. Bir kara atma sorunu var. Ona çözümünü videonun başında söyledim. Şimdi şöyle yavaştan başlıyorum kutu açılımına. 1. Bu ne? Ne bu? Bagaj üstü spoiler. Şöyle yapacağız. Kırmızı çıktı. Mat siyah çıktı. Ha, mat siyah burada çıktı bak, iyi ki açmışım. Beyaz çıktı. Bir tane mat siyah çıktı. Bunu mat siyah boyayalım. Şunu şöyle. Evet. Bu birincisi. Mat siyah boyadık, taktık. Bir ikinciyi açalım. Büyük ihtimal kaputmuş bu. Bunun boyutunda bir tane daha olması lazım şöyle. Budur büyük ihtimalle inşallah. Aynen. Bu ikincisi. Bu mat siyah değil. Hazır. Galiba değil, bilmiyorum. Deneyelim. Evet. Şu an mat siyah döndü. Bunu da takıyoruz. Gördüğünüz gibi arka taraf Satsuma GT şu an oldu. Şu an Satsuma GT. Ön tarafa geçelim. Uzun parça mıydı? Aynen. Şurada ek. Bunu da taktığınız anda eğer hiç Satsuma GT yapmadıysanız oyunda, tamam mı? Oyunda hiç Satsuma GT yapmadıysanız, derdemin tik geldi. Hop, geri düştü. Hadi oğlum. Ama takıl ya. Lütfen bizi uğraştırma bak. Videoda millet herkes seni bekliyor. Heh. Bunu da taktığınız anda, bu üç parçayı taktığınız anda size bir bildirim gelecek. Sağ altta eğer Steam'den aldıysanız oyunu. Satsuma GT diye bir başarım kazanacaksınız. Bu üçünü yaptıktan sonra. Neyse şimdi biz geçelim. Bir cam filmimiz vardır büyük ihtimalle. Hop. Camlarımıza film de çektik. Araba ne oldu? Taş gibi. Film değil ya, bu bildiğin siyah folyo. Egzoz kafamız kenara dursun. Antenlerimiz kenara dursun. Antenleri takmayabilirim. Öylesine aldım. Sislerimiz kenara dursun. Sarı tane sarı sis almışız. Başlara takarlardı sarı ampul sislere. O geldi aklıma. Bu da şey değil mi ya? Bagajın aynı üstüne takılmıyor mu şöyle? Evet. Şunu çıkarttım ama ben bunu şimdi takmayacağım. Bir deneriz ama benim için şu daha hoş duruyor arabanın yapısına. Şimdi asıl büyük parça. Yanlar, ön, arka falan filan derken. Şunu çıkarttırabilir bize. Şu geleceği için. Şimdi bunları neye boyayacağız biliyor musunuz? Bunları mat siyah boyayacağız. Çünkü arabanın her yeri mat siyah oldu. Ver bakayım. Dodiklerimizi mat siyah boyayalım.
Boyamadı. Şöyle yapacağız. Al bunu. Çek şu tarafa. Al bunu. Çek şu tarafa. Mesela bu şu an şöyle tarafım mı? Evet. Arabayı değiştiriyor ya. Arabaya dodik lazım. Her arabaya bir dodik lazım. Bu neymiş? FR. Bu da bu tarafın. Dodik iyidir. Eski arabada dodik olmazsa olmaz. Diğer dodiklerimize takalım. Şimdilik renklerini mat siyah yapıyorum ki çünkü Satsuma GT'nin kombini kırmızı beyaz mat siyah olduğu için. Araç bunun da güzel duracak. Bu ne ya? Bu R mi? L. L ise sol taraf. Hadi. Erdemin oldun ama ya. Bizi üzme lütfen. Heh. Hadi. Heh. Oldu. Arka taraf daha kalın. Sinek sesi geldi. Kusura bakmayın. Arka taraf biraz zor takılıyor anladığım kadarıyla. Heh. Burada oturdu. Tamamdır. Yan marşpiyelleri de boyayalım. Hop. Marşpiyelimiz de tamam. Bunlar birbirini tamamladı. Bunlar birbirini tamamladı. Şimdi şunu takalım. Bu da tamamladı birbirini. Ufak tefek sanki hata gibi duruyor ama onlara takılmayın fazla. Dıştan bakın siz. 10 numara durdu. Şimdi kaputtan önce şu. Bunun üstüne takılıyor mu? Takılmıyor galiba. Bakalım. Sök bunu. Evet. Ya bunu ya bunu takacaksınız. İkisinden biri. Ama ben şimdi sisleri döşeyeceğim için bunu takacağım. Siz yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Abi şu parçayı şu renk yapsaydın. Veyahut da işte şu ön eki şununla değiştirmeseydin gibi. Görüşlerinizi belirtin. Ha, bu şöyle. Peki bu bunun üstüne mi geliyor? Yoksa sadece yapay bir şey mi? Evet, yapay bir şeymiş. Ama full body kit'i tamamlıyor. Neyse sök. Sanki şu daha güzel durdu. Bunun üstüne bu takılıyor mu bakalım.
Evet, bu takılıyor. Bence bu daha güzel durdu ama şuraları boşluklu kaldı. Neyse, onu tamamlarız, onu halledeceğiz. Her şeyin zamanı sırası var. Bunları şöyle bir takalım. Şuraya olacak. Bunların vidası var mı? Bakalım, vidası varmış, evet. Hemen takım çantasını kapıp geliyorum. Bir çırağımız yok ki hemen. Oğlum. Takımı taklavatı getir diyelim. Bağıralım böyle. Azarlayalım. Gel lan buraya diyelim. İşi öğretelim. 8 değil. Numarasını bilmiyorum. Deneyeceğim. 7 değil. 6. 6. 6 numarayla bunu tampona sabitliyoruz. Bir de bunlara büyük ihtimal tesisat çekeceğiz. Onu çekeriz. Onu hallederiz. Şu mu daha iyi durur, bu mu? Onu da yorumlarda yazın ama bu tamamlıyor büyük ihtimalle ki bunu takacağım. Hareketi bu tamamlıyor. Sonra yarış kaputumuz. Hani yarış dedim, hem de şurada havalandırması var. Güzel duruyor. Bu kaputa elveda mı diyelim? Sizce elveda diyelim bence. Oyuna aşırı drop girmeye başladı. Çözemedim. Görüyorsunuz. Size değil tek, bende de öyle. Ön kaput çıktı. Ön kaput takalım. Bunları da şuradan bağladık mıydı? Tamamdır. Ön kaputumuz tamam. Bilemedim. Neyse. Bu da böyle oldu. Neyimiz kaldı? Antenimiz, egzoz kafamız kaldı. Antenin biri şuraya şöyle taksak. İkinciyi takmaya gerek yok. Gene takayım. Veyahut da bir oyunu kaydedip hemen geleyim ben. Çünkü çok kasıyor şu anda. Kendimize gelelim. Evet, devam edelim. Oyun parçadan dolayı biraz kasıyordu. Bir çıktım geldim, şu an biraz daha iyi ama gene bir sıkıntı var. Bu şekil oldu. Şimdi şöyle bir bakalım önden. Her yer kaslı durdu, ön kötü durdu ya. Biz en iyisi şunu takalım. Satsuma GT'de öbürü var ama biz bunu takalım. Ki duruş bozulmasın. Değil mi? Şöyle nasıl oldu? 10 numara 5 yıldız. Şu an yarış arabasına döndü ama yarış arabası değil. Sıkıntımız tek o. Şimdi durumumuz ne? Parlıyormuş ha. Eğer beğenmediğiniz bir olay varsa yorumlarda yazın. Eğer çoğunluk öyle derse değiştiririz. Şimdi bunun kablosu nereden gidiyordu?
Bunu buradan çektik. Bunu da oradan çektik. İkisine kablo geldi mi? Geldi. Yakalım bu farları. Parkları yaktığımız anda bu sarıların yanması lazım. Gördüğünüz gibi. Sadece parklarda yanıyorlar. Farı açtığım zaman yanmıyorlar. Sinyaller de yanmıyorlar. Sadece parklarda yanıyorlar. Bunların özelliği de böyle. Şuna takıyoruz. Kenara ayırıyoruz. Onun dışında öbür bir tane daha antenimiz var. Buna taksak mı bakayım nasıl duracak, bir takalım da. Taklattığım zaman bunun durumu ne olacak acaba? Oğlum iki anten de çok kötü durdu ya. Çıkart şunu. Bir tanesi neyimize yetmiyor. Evet. Durum bundan ibaret. Aradan motoru da görebiliyoruz. Araç böyle değişik bir şey oldu. Bence bayağı kaliteli oldu. Elimizde artan malzemeler şu ikisi oldu bir tek. Bunları almaya da bilirsiniz. Şimdi ben şöyle yapayım. Aracı bir içeri sokacağım. Isınsın bu. Bir içeri sokalım. Geri kapatalım. Egzoz kafasının montajına bakacağım. Çok ileri gitmişiz. Şimdi bir. Şöyle bir. Heh. Sonunda başardım. Üste takmak çok zor bunları. Bir saattir onunla uğraşıyordum. Buradaki amacımız da şu. Hani bu böyle sabit ya. 6 değil pardon, yanlış numarayı aldım. 7 numarayla geliyoruz. Bunun ikisini birden sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi artık arkadan çift çıkış egzoz gözüküyor Satsuma. Bayağı da iyi bir görüntüsü var. Tabi tek egzozdan duman verecek büyük ihtimalle. Sadece görüntü diğeri. Bu bölümde ne yaptık? Komple body kit, cam filmi, ön park lambaları biliyorsunuz şunlar gibi gibi bir sürü şey yaptık. Şöyle bir çalıştıralım. Benzini çok az kalmış.
Şöyle bir önden bakalım. Gece ışığıyla. Şöyle bir kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi olay budur. Şöyle bir de fotoğrafı şöyle yakalayabilirsem ben. Kapak fotoğrafında. Şöyle yakalayabilirsem şunlarla beraber. Aynı Amerikan Park gibi durur. 10 numara olur. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Başka bölümde görüşmek üzere. Bay bay.